Günaydın. Yeni bir vloga giriş yapmak istedim. Çünkü bugün ilk defa dışarı çıkmam gereken mevzular var. Bu da nedir? Göz kontrolüne gideceğim çünkü araba sürerken uzakları göremiyorum. O yüzden göz randevusu aldım. Bekliyorum. Bu arada kullandığım yayında sorduğunuz diş macunu bu aşırı güzel bir diş macunu. Çok tatlı bir diş macunu. Şunu da kullandım. Yani influencerlarda görmüşsünüzdür. Bitirdim hatta üç yüz lira falan bir diş macunu. Abi bu kadar kötü olamaz ya. Üzerimi zaten giymiştim. Şöyle bir crop giymiştim. Üzerimi giydiğim için pantolon giyeceğim. Bir tane pantolon atacağım üzerime. Bir tane de şey, beyaz bir gömlek alacağım üzerime. Şu. Sonra da dışarı hastaneye gideceğiz. Hastane nerede bilmiyorum. O yüzden bir erken çıkmak istiyorum. Şu arkadaki yatak Keki'nin yatağı çünkü o olmadığı zaman ayak ucumda yatıyor ve ben de Keki'ye yanlışlıkla tekme atmaktan çok korkuyorum uyurken. Şimdi giyiniyorum. Bakın yeni anahtarım. Şimdi arabaya geldim ama e, navigasyonu açmam gerekiyor. O yüzden oraya indiğim zaman telefonu açacağım. Geldim göz doktoruna. Biraz zor oldu park etmem. Şimdi randevum için giriş yapacağım.
Beni çok görmez değil mi?
Hiç görmüyor hatta.
Tamam.
Yeni görüyor. Hiç görmüyorum uzağı. Full bulanık.
Daha önce gözlük kullandınız mı?
Astigmat ve uzak vardı ama yıllardır hiç kullanmadım.
Bakalım. Buraya bir çenenizi alnınızı yerleştirelim.
Yerleştirelim.
Tam karşıya bakalım. Ev göreceksiniz. İçine doğru. Çok telefon, tablet, bilgisayarla uğraşır mısınız?
Bilgisayarla çalışıyorum. Mavi göz şey kullanıyorum, mavi ışık gözlüğü ama tabii uzağı hiç göremiyorum.
Mavi ışık filtreli gözlük.
Araçtayken tabelaları okuyamıyorum. Göz randevusundan şimdi çıktım. Sol gözümde iki numara astigmat vermiş, sağ gözümde yokmuş. İkisinde de uzağı görünmüyormuşum. Daha büyük numara verecekti ama gözüm yorulmasın diye küçük numara verdi. Gözlerim kızarmış, kurumuş. Yayın için nelere katlanıyormuşum. Anlayabiliyor <laughs> musunuz? Arabamın önüne birisi arabasını çekmiş. Onun çıkmasını bekliyorum. Birazcık video çekmeme izin verdi. Sonra dedi ki hemşire bundan sonrasını kapatalım <laughs> diye bir üflüyormuş gibi bir şey yaptı.
Normal insanlar bile çıkarken zorlanıyorlar. Sağ yap falan diyorlar. Ayol ben nasıl çıkacağım? Neyse ben çıkarken kamerayı açayım bari size. Durun bir gideceğim yerin konumuna bakayım. Şimdi evin önüne geldim. Gözlük almaya. Şuradan önce bir tane çocuk tükürdü aşağı. Sakız attı. Kızdım. Yakalandın dedim. Sonra aşağıdan başka bir çocuk geçiyordu. Kapalıda bir tane küçük kız geçiyor. Böyle başka bir ülkeli yani. Türk değil belli. Çocuk diyor ki diğer çocuğa şuna vursana. O da gidiyor vuruyor. Ağzını verdim çocuğa. Dedim ki ya dedim ben, ben seni döveyim mi dedim. Dedim normal bir şey mi bu dedim. Haklısın abla, haklısın abla diyor. Pislik insanlar. Şimdi ben geldim bu arada şeyden. Göz, gözlükçüye gitmedim. Göz doktoruna gittim, muayenemi oldum geldim. Sol gözümde astigmatçı bir sürü şey varmış. Şimdi bizim sitenin parkında oturuyorum. Ee, şey yapacağım. Aşağı tekrar ineceğim. Gözlüğümü yazdırmaya gideceğim saat beş olmadan. Saat gerçi beş olmuştur. Gözlükçüler kaçta kapanıyor? Aşağı yazabilir misiniz? <laughs> Lütfen herkes gözlükçüler kaçta kapanıyor aşağı yazsın. Ben diğer videomda şey yapacağım. Okuyup ona göre gideceğim. İkinci gidişime. Bir de bugün yayında sorduğum soruyu da size sormak istiyorum arkadaşlar. En çok sevdiğiniz şey et mi, balık mı, tavuk mu? Benle aynı olanları kalp açacağım aşağı. Amcalar arabanın, <laughs> kendi arabalarının başında bunun yağını değiştirmiyor musun kavgası yapıyorlar. Amca dedi ki ben hiç kullanmıyorum ki bu arabayı. <laughs> Kız kullanmıyorsan otoparka çek de bana yer açılsın. Öyle şimdi aşağı gözlükçüye gidip gözlükleri denerken size kamera açarım. Size amcamın arabasına koydum. <laughs> Kimse hiçbir şey diyemez. Kimsenin arabasına koymadık sonuçta. Şimdi aşağı tekrardan iniyorum. Arabayı başlatırken ayağımızın iki şeyde de olması beni çok geriyor. Yoruluyorum. Prenses olduğum için. Bu güzel gibi.
Bu güzel. Bu ikisi arasında kaldım. Biri bu, biri de bu.
Şöyle beşgen var.
Gözlüğü seçtim. Yapılıyor şu anda. Birazdan bitsin takarım. Heyecanlıyım. İlk defa gözlüğüm oluyor. Gerçi bir kere daha almıştım ama aldığım gün Club'da düşürmüştüm Shakespeare'de. Her şeye o kadar zam gelirken bir de e, gözlüklere devlet yardımı yapıyorlar ya. Devlet yardımı ne kadar biliyor musunuz? otuz lira gözlük için, yirmi lira da çerçeve için devlet yardımı yapıyor. <laughs> Yanımda gratis var, girmemem lazım, girmemem. Aha, gözaltı kapatıcısı alabilirim. Evet. Gireyim bir de gözaltı kapatıcısı alayım, durun. Ben önümü göremiyorum şu anda. Her şey o kadar tuhaf ki. Her ay, <laughs> boyum üç santimmiş gibi geliyor. Yakını gösteriyor. <laughs> Dur ben nasıl yürüyeceğim lan ben bununla? Allah'ım inşallah düşmem. Oha! Nasıl alışacağım ben buna? Durun arabada açayım. Arabayı bulursam. Hiçbir şey görmüyorum. Ay yere böyle ayaklarımı yere kafamı eğip baktığımda ayaklarım zaten çok uzun değilim ama bir santim falan gözüküyor. Oha! İnsanların gözenekleri mi var? Şoktayım şu an. Neyse ne aldığımı da göstereyim de. Bu burada bitsin. Bir tane deodorant aldım, o mühim değil. Ziaja'nın, Ziaja nasıl okunuyor bilmiyorum. Bunun bir tane B B kremini aldım çünkü fondöten kullanmıyorum. Makyaj yapmıyorum. Bu da şey, gözaltı nemlendiricisi. Gözlerimin altı aşırı kuru. Niye bilmiyorum. Cildim de çok kuru zaten. Şöyle rengi tatlı diye aldım. Aslında kullanır mıyım bilmiyorum. Bir de saçlarıma yağ aldım. Yayında soruyorsunuz ya saçlarımın uçları çok kuru diye. İşte şu keratin. Yani hangi markanın olduğunun bir önemi yok. Keratin kullanacaksınız saçınıza. Bu kadar yani. Uuu! Bak. Peki gözlük kap- kabımın havalı olması. Neyse dur, aynayı açmadan arabaya biniyorum. Ben de böyle bir acemiyim işte. Sanki, sanki görebiliyormuşum gibi ben bu gözlüğü çıkartıp mı gitsem eve acaba?
Go bitches.
Olduramadık
Evet, aşk gitti bizden.
Önce sen,
Sonra ben.
Sonra ben. Evet.
Yalnız gibi. Adam benim söylediğimi nereden anladı?
Instagram Radyo Turkuaz. Instagram Hop Dedik Ayhan. Devam edelim bakalım kimler neler yazmışlar.
Hop dedik. Araba gelen hoştur. Karşıma çıkan hoştur. Gitti bizden.
Aşk gitti bizden.
Eve gidip kola içmemek için değil, içmek için deliriyorum.
Orhan merhaba.
Allah Allah. Ya kim koydu bu çukurları buraya ya? <laughs> Otobüs bey, ben geliyorum.
Şikayetçiyim diyor. Peki. Oldu. Aranızdaki itiş
Benim kocaman bir aşiretim var bu arada.
Son derece sıkıntılı günler geçiren Pakistan halkına tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Ee, eğer ki Discord'umuza gelirseniz tanışırsınız. Çok tatlılar. Eyvallah reis cumhur.
Afetin ardından
Bir tane güzel şarkı ya. Yeni meslek edinirsem, yayıncılık bir gün biterse radyocu olacağım.
Mobilya ve uyku grubu alışverişinize Vestel elli inç dört K Smart T V hediye.
Nasıl fikir moru?
Üstelik otuz altı aya varan taksit fırsatı da Divan Ev mağazalarında. Detaylı bilgi için divanev nokta com nokta tr.
Toprağın büyük ustası Güral'dan.
Biriniz arabanızı çeker misiniz? Ben park edeceğim de.
Dünyamızı güzelleştiren seramik Güral Seramik. Kalitesi adında.
Yer.
Suya bizimle dokunun. Banyo ve mutfak armatürlerinde lider marka Hansgrohe yüzde elli indirim fırsatıyla tüm satış noktalarında.
Yer buldum.
Üstelik K D V'si de Hansgrohe'den. Veni Vidi Göz bilgilendir.
Arkadaşlar ben sağ salim eve geldiğime göre burada videoyu kapatabiliriz. Kapatmazsak yarın bir daha başlatırım ama başlatmam gibi geliyor. Şimdi gideceğim, duş alacağım, piştim ve oradan ee, C S oynayacağım, Face oynayacağım. Ondan sonra da yatış. Yarın sabah on birde yayınım var çünkü. Kendinize çok iyi bakınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olursanız aşırı sevinirim. Çünkü hala bin abone olamadım. Belki oluruz, bilmiyorum. Kendinize iyi bakınız. Öpüyorum.